De butona basma oyunu gibi bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Yani butona bas. Aha. Birinci level. Ben bunu bir milyon kere basıyorum. <laughs> Şaka yapıyorsun. Ben buna bir milyon kere... Lan. Şaka bu. Şaka. Şaka. Oğlum. Arkadaşlar şu anda çok basıyorum şu anda. Bunu ben bir milyon kere, hayda. Birinci level bir de. Şimdi bekle, ultra modu alıyorum parmağımı. Arkadaşlar şu an ultra modu aldım. Ay elim yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bu kadar uğraşamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna bu kadar uğraşırken siz de alttan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben ya bunu yapmam çok uzun sürecek. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar tam beş yüz elli bire bastım. Şu hıza bir bakar mısın? Parmaklarım yanıyor arkadaşlar. Bu hız bir tek ben mi yapabilirim onu anlamadım arkadaşlar. Benden seri basan görmemiştim ben hayatımda. Benden seri basan yoktur bence.
Ne alakası var arkadaş oldun sen. Ya sen benim bütün arkadaşlarımı kıskanacaksan yani.
Oh. Oh. Bekle, ultra mod alıyorum şu anda. Şu an nasıl gözüktüğünü ben bilmiyorum. O kadar seri basıyorum ki. Bekle. En kötü basışım arkadaşlar. En kötü basışım. Bir de en hızlı basışım. Konuşmayı unuttum. Bir milyon kez ben bunu imkansız basarım ya. Ben az önce reklam izledim. Belki bir şey değişiyordu diye hiçbir şey değişmedi.
Zor ablalardan ayak yüzü. Sevk sevk sessiz almıştım.
Yok.
Yarım saat önce
Arkadaş yok. Bu imkansız be. Yok, ben bunu yapmam. Böyle oyuna olmaz ki yani. Ne oynasak. Bakın arkadaşlar yeni bir oyun yükledim. S. E S oynamıyor. Başka bir <laughs> zaman var. Çok. Tam kahraman oynayalım. Yok, bunu yüklemiştim.
Daha yeni babam yaptı geldim.
Sinirim de geçti.
Sinirim de geçti.
Bunu oynayalım arkadaşlar. Bu oyunu oynamış mouse ayarını satın almak için kimlik doğrulaması isteyebilirsin. Pataklayacağız onları. Bata bata döveceğiz. Kalafata döveceğiz. Kaç doğumlusun diyor. Git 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 git. Burayı tabii ki de göstermeyeceğim. Hayır. Kaç doğumlu olduğumuzu bilmek. Arkadaşlar. Anam. Lan. Lan bizim kız arkadaşımız bu herhalde. Let's go. Bu ne? Ne oluyor be? Aha. O çok değişik.
Kolay gibi. Oyun tamam. Hızlı koşma gibi bir şey yok mu ya? Çok kolay çünkü bakalım. Zıplama var mı? Aynen. Seni pataklarım oğlum ben. O nasıl vurdum lan? Nasıl vurdum ben ya? Çok güzel. Artık hızlansın biraz. Vurmasam da oluyor mu bakalım? O dokunmadan da oluyormuş. Ultrayı da aldım. Ama ay. Hoppa. Hop, hop, hop. Geberim oğlum hepinize. Bu oyunda ben proyum. Şimdi bir de elli oynayayım. Ama bence bu oyun bitmez çünkü çok yavaş ilerlemiyor mu? Biraz daha hızlansın bence. Hoppa, hoppa. Aa, evet. Hoppa. Hoppa, hoppa. Ya, aha. Yaklaşacağız lan. Size arkadaşlar kaçırmak neymiş göstereceğim. Aa lan. Lan hiçbir şey yapmadım. Hadi ben gittim. Aa. Niye oraya gittiysem? Oo. Oraya kadar. Ay alamadım heyecandan. Ben buraya gideceğim. Lan atlamadım. Atlamadım. Belki şey olur diye düşündüm ya. Kendisi atlar. Ay yirmi üç yaptım. Bir tane açıldı ondan bakalım. Bak. Ben üç yüz istiyorum. yüz elli altı otuz. Oo, oo. Çok güzelmiş lan. Bu ne? Ondan makine istiyorum. Makine göre bak. Ha. Tamam. İstediği zaman niye öyle para istiyorlar? Hayır adam sen. Üç mermimiz yaptık daha kadar. Anladım bak. Biraz. Biraz orayı da yapalım hemen. Hoppa. Tertemiz olsun aynen. Bak bizim bayrağımızı elliyor. Hemen onu bozalım. Bayrağımızı elleyemez lan. Lan orayı yap bayrağımız ha. Oraya Türk bayrağı atsaydık keşke. Şuraya da bir tane elmas veririm. Hoppa dövün lan. Onları da dövün. Onları da dövmediniz. Mal mısınız ya? Hadi şuraya da bir yirmi T L daha verdim. Paramı harcama arkadaşlar, bütün paramı.
Geberin lan. Hadi herkesiniz güzel olsun. Bapparlak olsun. Bapparlak. E, o ben suyu kirletmeyi hiç sevmedim. O yüzden altını bastım. Geberin lan. Ah, ne güzel su oldu be. Oo, güneş geldi güneş. kırk beş mi otuz mu kırk beş. Her şeyin parası. Oraya ne yapacağız ki? Orası bitmedi mi? Ha öbür yer. Oh, oldu. Hepsini tamamlarsak ne olur? otuz verdim. E bitti. Öbür yere mi geçeceğim? Arkada bir yer var gibi gözüküyor. Bir şey falan kazanmayacak mıyım? Ne kadar para harcadık ya. Tertemiz oldu ülke. Sinirlendi ha. Let's go. İlla oyunun başlanması istiyor herhalde. Ya şimdi öğrendik artık. Tur yapayım mı? Hop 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 hop. Bak seni yetişeceğim lan oraya. Gel lan. Nereye? Aa, sen niye uğraşacağız? Gel lan. İşini bitiririm oğlum ben seni. Rahat işini bitiririm. <gasps> Bekle ben ona vuracaktım. Vuramadım. Neyse neyse bak bu sefer işini bitiriyorum. Senin işini. Tekrar gel lan. Gel lan korkma. Gel gel. Hop hoppa. Ne oldu? Uçurdum gördün mü? Görmezsin beni. Hop. Hop. Yok ona çarpamıyoruz. Hoppa geber. Ben onları gebertmeye çalışmayacağım. Ne geber? Şöyle geçeyim ben. Anam. Oy oy oy. Hadi çok hızlı basma bir şey gelsin. Yeah. O deli gibi basıyorum şu anda. Nasıl? Yes, kurtul kurtul. Yeah. Aa. Kızın özel gücüne bakalım. Ee, bir de kızı öldürsek mi acaba? Aha ölüyoruz. Hiç değişiklik yok gibi sanki. Öyle düşünüyorum. Bak koşuyoruz peşinden. Ben şu anda yönlendiremiyorum arkadaşlar. Ha şimdi yönlendirebiliyorum. Gel lan. <gasps> Bizim adı ne olsa bunun? Adını ne koysam? Ona da burun olsun. <laughs> Çok garip bir isim. Hop. Uçuyor bak uçuyor. Oğlum Superman gibi uçmuyorum. Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar izleyin. Superman gibi uçmuyorum bakın. Bakın. Ya. Ya. Ben Superman. Superman kızım ben. Tak tak tak. Uçuyorum. Böyle de uçabiliyorum. Ba. Ama uçuşu çok komik geldi ya. Oğlum ben seni döve... Lan zıplamayı
Evet ya.
döveceğim bak seni sinirleniyorum. Her an sinirletiyor mu bizi ya?
Benim de.
Arkadaş bu ne ya? Tövbe tövbe.
Evet.
Arkadaşlar şunu açamıyorum. Ben reklam bastım. Böyle oyun mu olur ya? Arkadaşlar Ace oynayalım mı? Arkadaşlar şu anda Ace oynuyoruz. Benden iyi Ace oynayan var mı? O sıra altına sıçan Kaan. Ay çok korkuyorum. Hmm. Ay çok korkuyorum. Anne.
He ne oldu? He ne oldu?
Normalde mi?
Antrenmanlar ne zaman başlıyor?
Bekle. Normalde. Kolay, acemi. Hmm, kolay da oynayalım ya. İlk başta kolay olsun. Geç istemiyorum. Oyuna başladık arkadaşlar. Çok korkuyorum. Sesi kıstım ben önceden herhalde. Bakalım. Aynen ses kısalım biz. Biraz açalım ama.
Emine bu hafta nasıl başlıyor?
Korkuyorum. Biraz açalım. Ama aç aç.
Hı hı.
Da açtım biraz.
Yani takım yeni kişiler yeni kullanılan antrenör.
Altıma sıçacağım. Sıça sıça sıçacağım. Altıma sıçacağım.
Neli?
Altıma sıçacağım.
Güzel. Güzelmiş.
Ne be? Evet, çok korkuyorum.
Güzel.
Aha, aldık bir tane.
Sen de güzel diyorsun, güzel yazıyor. Duyuyor musun?
Hmm. Koş.
Sabah duyacak soşar soşar konuşacak.
Çıktı bir tane, alalım. Hop, aç bakalım şunu da.
Ben yapacağım.
İçinden bir şey çıkmadı.
Ama söylüyorum.
Çok yavaş gidiyor ya. Bizim canavar nerede acaba?
Ben
Ben onu merak ediyorum. Burada bir şey var mı? Aynen. Bir canavara bakacağım arkadaşlar ben. Bakayım ha. Bir tane daha göz var. Üst kat çıkıyor, tamam. Ve yavaş çıkıyor bu da ve.
Biraz sigara kanser oldum.
Şimdi üçüncü çıkacak için. Anne nerede nerede nerede?
Vay.
Kaçtım anne. Anne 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 yardım et anne. Anne. Oturdum ben masaya anne.
Yakışıklı.
Anne yardım et bana anne.
Yakışıklı.
Anne anne.
Ay yalnız.
Ana ana çok korkuyorum ana.
Evlat diyor ya, evlat çok arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten korkuyorum bu arada. Kocaman adam korkar mı lan? Evet korkar. Neydi o? Neredesin lan? Alt kata inin. Gerizekalı, ben alt katta mıyım acaba? Ben acaba alt katta olabilir miyim? Arkadaşlar kendimi öldürdüm mi? Yok yok, öldüreceğim.
Yakışıklı.
İnatla öldüreceğim. Niye inat yapıyorum? Bak elektrikler gidecek birazdan, altımıza yapmamız için. Çok korkuyorum, ben bu odadan çıkacağım. Bu odada bir şeylik var.
Sen yakışıklısın, güzelsin.
Hadi ben gidiyorum.
Değil mi?
Altıma sıçacağım.
Sen bir kız.
Aa girebilir şu anda. Onu arkadaşlar dünyanın en değişik şeyini yapayım mı? O nerede şu anda?
Sen hiç yakışıklı değilsin.
Alt kat.
Senin gibi kim bakmaz.
Ama çok korkuyorum. Gel. Gel lan. Gel lan. Gel bana. Gel bana doğru. Gel lan gerizekalı, gel gel. Gel gel. Gel lan. Şşt. Gel gel. Gel gel. Gel gel.
Bir daha düşünüyorum da sen
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel hadi.
bir daha düşünüyorum da sen çok
Lan. Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın ya.
Bir daha düşünmedim.
Arkadaşlar bay bay. Ben şimdi burada olsun izlemek duracağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bir daha düşünüyorum.